Biraz alışveriş yaptım bugün. Birlikte onlara bakalım. Öncelikle Tarte'tan böyle bir ışıltılı concealer fırçası aldım. Buna görür görmez aşık oldum. Çok beğendim. Concealer fırçalarına karşı zaten bir ayrı bir zaafım var. Buna da bayıldım. Sanırım bunu Christmas'a özel çıkarmışlar diye düşünüyorum. Böyle. Ucu daha küçük bunun. Daha demin kullandım. Gerçekten çok yumuşacık. Sevdim. N Y X'ten böyle bir skin tint aldım. Bunun da umarım yani rengi olur. Zaten üç dört rengi vardı sanırım. Açık olanı aldım. İçinde S P F otuz varmış. O yüzden yazın alsam daha iyi olmuş sanırım <laughs> ama olsun artık. Daha ince. Ben normalde hep böyle B B kremler kullanıyorum. Gayet yani günlük için bence çok uygun. Fondöten falan kullanmak istemiyorum günlük hayatımda. Skin tintmiş bu da, öyle geçiyor. Ve Lancome'dan böyle bir concealer aldım. Bunu bayağıdır görüyordum. Serum concealer olarak geçiyor. Böyle. Bunun ucunu çok beğendim ya. Çok tatlı. Tam böyle concealer fırçası. Concealer ucu. Çok tatlı. Umarım rengi de olur. Yani orada hafif bir denedim. Ee, güzeldi. Olur diye düşünüyorum. N Y X'ten böyle bir, bunları zaten sürekli görüyorum. Buttermelt Blush'lar. Açayım. Açamadım. Heh. Böyle, aa ben burada ayna var sanıyordum. Boşmuş burası. Sanki biraz pembe gibi ama deneriz artık. Hatta bir deneyeceğim bunu şu an. Evet. <laughs> Pembe biraz. <gasps> Çok oldu. Bu ne? <laughs> Şaka mı? Evet, toparladım geldim. Yanaklarım biraz kırmızı kaldı. Rengi çok tatlı bir renk cidden. Bence kış için de uygun gayet. L'Oreal'den böyle bir maskara aldım. Bu sanırım yeni çıkmış. Bunu çok fazla gördüm Instagram'dan. Ucu böyle. <laughs> Böyle. Benim tam sevdiğim uçtan. Benim tüm kullandığım maskaralar genelde böyle oluyor. Bu fırça fırça olunca bence çok yapıştırıyor birbirine. Hoşuma gitmiyor. MAC'ten bir dudak kalemi aldım. Bu Cool Spice. Aynen. Cool Spice, bunu sürekli görüp görüp duruyordum. Artık ben de aldım. Böyle ucu. Rengi cidden çok hoş. Ya bunu göstermeme gerek yok. Ben de ben hiç kirpiklerimi kıvırmıyorum bu arada normalde ama artık kıvırmaya başlamayı düşünüyorum. Çünkü cidden kıvrılmış kıvrılmamış fark ediyor. Birkaç kere kıvırmayı denedim. Hani yapamadığım halde bile cidden fark ediyor. O yüzden bir denemek istedim. Bunu aldım yani. Ne bu? Bunun markası Revlon. Yani umarım iyidir. Deneyeceğim artık. Son olarak da böyle bir <laughs> ne alakaysa şey aldım. Hmm, kıvırcık saç tarağı. Ben normalde benim saçım çok kabarık bir saç. Yani normal kuruttuğum zaman kıvırcık oluyor. Ya kıvırcık demeyeyim, kabarıyor. Böyle bazı yerleri kıvırcık, bazı yerleri böyle düz kalıyor. Garip bir şey oluyor. O yüzden bu kıvırcık saç rutinini denemek istedim. Birkaç tane de şey aldım. Saç ürünleri aldım. Onları da